Bir hoşu için sen böyle yürürken bu sen böyle yürürken bu
Anlayışınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Evet, biraz daha geriye doğru arkadaşlar. Güzel bir görüntüye kavuşmuş olacağız. Çok teşekkür ediyoruz. Evet.
Ya Settar, ya Cebbar, ya
Çok mutluyum.
Konuklar.
Bundan on yıl önce askerlik yapamaz rapor alırken yaşadığım hüznü, döktüğüm gözyaşını bir ben bilirim.
Güzel bir gün geçiriyoruz. Vaktimiz çok fazla yok. Çünkü gençlerimiz askerlik yapacaklar.
Bugün de o coşkuyu, o mutluluğu fazlasıyla yaşıyorum.
Akşamleyin saat beşe kadar da olsa onları bekleyen komutanları şimdi hastalığa teslim alacaklar ve orada görevlerini anlatılacak.
Gerçekten bu organizasyonu düzenleyen belediye başkanımıza, yetkililere ne kadar teşekkür etsek azdır. Bize unutulmayacak, hayatımız boyunca unutulmayacak bir güzel anı yaşattılar, anı bırakıyorlar.
Akşamüstü yemin törenleriyle askerlik görevlerini yerine getirmiş olacaklar inşallah.
O yüzden çok teşekkür ediyorum.
Ve sağ salim aileleriyle beraber evlerine dönecekler.
Buradan da bizi izleyen dostlara, anneme, babama, Sivas'taki anneme babama selam gönderiyorum.
Ama onların bugün bir günlük de olsa yapacağı askerlik hepimiz için gurur, gurur kaynağı oldu.
Onlara diyorum ki siz rahat uyuyun, vatan bana emanet.
Gurur.
Zaten biz bir hafta.